ये हौसलों की उड़ान है।
Alo.
Chakor.
İş var. Chakor'un annesi telefonda.
Annem aradı, annem aradı, annem aradı. Anne. Anne, seni çok özledim.
Kim bilir başımıza daha neler gelecek.
Anne, öyle söyleme lütfen.
Oğlum, yemeğine devam et.
Gecenin bu saatinde aradığına göre acil bir şey söyleyecek. Biraz anlayış göster.
Benim yemeğimi odama gönder lütfen.
Anne, burada sadece bir gün koşuyorlar biliyor musun? Yarın okula gideceğim. Hadi çabuk herkesi buraya getir. Sonra hepiniz benimle okula gelebilirsiniz.
Chakor, annenle konuşabilir miyim lütfen? Merhaba. Benim iş var. Nasılsınız?
Merhaba efendim.
Geçen gün Buvan'la konuşuyordum da ona ailesiyle birlikte Laknov'a gelmesini söyledim. Ancak bana cevap vermeden çekip gitti. Ne oluyor acaba?
Bunun için çok özür dilerim efendim. Benim kocam böyle büyük bir şey için yeterince güçlü değil. Ama ben öyleyim. Artık canıma tak etti. Chakor'u daha önce kaybettim. Bunu tekrar yaşamak istemiyorum. Bunun bir daha olmasına asla izin vermeyeceğim.
Yani Laknov'a geleceğinizi mi söylüyorsunuz siz?
Evet efendim. Söylediğiniz her şeyi yaparım. Ne yapmam gerektiğini söyleyin yeter. Size geleceğim ve Chakor'umun yanında olacağım.
Bu çok güzel bir haber. Gerekli parayı posta yoluyla sana göndereceğim. Hemen hazırlıklarını tamamla. Şimdi sana Chakor'u veriyorum. Al.
Anne, neden bugün gelemiyorsun? İmni'ye misketlerimi yanına almasını söyler misin? Aditya nasıl misket oynandığını bilmiyor. İmni ve ben ona öğreteceğiz. Ha bir de babaannem de geliyor mu?
Evet Chakor. Hepimiz sana geliyoruz kızım, hepimiz.
İşvar Bey, bu bizim için büyük bir fırsat. Hiç kimse bizim gibi fakir insanlar için bu kadar uğraşmaz. Bu iyiliğinizi asla unutamam. Hayatım boyunca size minnettarım. <laughs>
Kasturi! Sen ne cüretle buraya gelirsin ha? Kızına olan sevgisinden gözü kör olmuş. Hadi o neyse. Sen neden o numarayı arıyorsun?
Karını buraya ben çağırmadım. Kendi rızasıyla geldi. Elinde parası da vardı. Ben de aramayı yaptım. Hiç minnet bilmiyorsunuz. Ayıp.
Ne bakıyorsun adama? Yürü eve gidiyoruz. Yürü. Hadi.
Tanrım, beni kurtardığın için sana şükürler olsun. Ben de evli olabilirdim.
Gerica, Suraç'la Ragini'nin yanına al ve markete gidin. Bayram için ne istiyorlarsa hemen alın.
Tabii efendim.
Umarım bu sene bayramımız umutsuzlukla geçmez.
Umarım böyle bir şey asla yaşanmaz hayatım.
Hayır Tecasvini'cim. Paşa ve kalesi özgür kalana kadar yüreğim rahat etmeyecek.
Sakinliğini korumalısın. Manohar Prabhakar'ın evine saatli bir bomba kurdu.
Hadi eve gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yürü gidelim.
Bıraksana. Kolumu bırak.
Bırakmam.
Beni bir dinlesene.
Seni dinlemiyorum. Eve gidiyoruz.
Bırak. Bırak dedim sana.
Hadi.
Bırak. Ne yaptığını sanıyorsun? Sarhoş falan mısın? Beni bir ahır hayvanı gibi çekiştirip duruyorsun.
Eve gidiyoruz. Orada ne yaptığımı sana göstereceğim.
Hayır, eve gitmek istemiyorum. Ne yapacaksan burada yap hemen. Ben ne yapmışım? Neden bu kadar sinirlisin?
Bak beni dinle. Aklın saçmalıklarla dolmuş. İstediğin şey asla gerçekleşmeyecek. Benim atalarım köleydi. Ben de köleyim. Kızım da köle. Ben hizmet etmek için doğdum. Hayatım boyunca böyle olacak. Bay Baya benim sahibim ve her zaman sahibim olacak.
Bir sahip altındakilerle ilgilenir. Bay Baya sahip falan değil. O bir şeytan. Bize eziyet ediyor.
Kasturi anlamıyorsun. Ocaktaki ateşte yemek pişer. Eğer ateş çatıya sıçrarsa bütün ev yanar. Bay İşvar'a söylediğin şey en az ateş kadar tehlikeli.
Ben zaten ateşlerin içinde yanıyorum. Nedir değişen? En azından bu cehennemden kurtuluruz.
Yemeğini babamın odasına gönderdim. Ama sen hiçbir şey yememişsin. Başka bir şey ister misin?
Hayır, bitirdim, yeterli.
Her şeyi ayarlamak gerçekten zor oldu. Ama yine de babam hala kızgın.
Babam ikna olacak. Sadece prensiplerle ilgili. Bunu bana o öğretmişti. Şimdi ise öğrettiklerini unutmamı istiyor. Bunu nasıl yaparım? <laughs> Bu imkansız.
Chakor? Tatlım, aklında ne var?
Teyze, bir şey isteyeceğim. Mati teyzeye biraz izin verin.
Niçin?
Ev işlerini ben yapacağım. Çayı da yaparım. Yemek de hazırlarım. Aditya'nın ayakkabılarını da temizlerim.
Bir dakika. Bunları niye yapacakmışsın?
Benim ve ailem için para harcayacaksınız. Bunu sizin için çalışarak ödeyeceğim. Annem borcunu ödeyemeyeceğini söyledi. Bunu ben yapabilirim. Ben böyle öğrendim. İyi yapmanın para demek olduğunu biliyorum.
İyilikten mi bahsediyorsun?
Evet, öyle. Ailem bütün gün tarlada çalıştığı için borçlarını ödeyemez. Kazandıkları parayla yiyecek yemek alıyoruz. Eğer o parayı size verirlerse yemekleri olmaz. Benim kardeşim İmli çok obur bir kızdır. Ben küçük olabilirim ama bütün ev işlerini yapabilirim. Eskiden ben bir malikanede çalışırdım. Bir sürü iş yaptım. Toz aldım ve yerleri sildim. Kıyafetleri de yıkayıp asardım. Göstereyim mi?
Kızım, burada böyle şeyler yapmana gerek yok.
O korkunç ailenin bu çocuğa yaptırdıklarına bak.
Evet. Ve babam o aileyi kurtarmak istiyor.
Peki o zaman borcumuzu size nasıl ödeyebilirim?
Bu konuda endişelenmene gerek yok, tamam mı? Bu büyüklerin işi. Biz kendi aramızda hallederiz. Sen Aditya ile oyun oynamaya bak. Hadi git.
Evet, hadi gel. Bayram tatili başlayacağı için bir sürü oyun oynayacağız. Benimle gel.
Hadi git bakalım, hadi.
Duydun mu? Daha kaç yaşında ama neler görmüş.
Daha önce onun yaşında böyle özgüvenli bir çocuk görmedim. Bize borcunu ödemek istiyor. Hı? <laughs> Saf çocuk. <laughs> Borç diyor.
Kadın, aklını mı kaybettin? Neden parayı kabul ettin ha?
Başka ne yapsaydım ha? Ne yapsaydım? Parayla kaçıp gidecek değilim. Bay Baya için köle olacağıma oraya gidip çalışmayı yeğlerim.
Sessiz konuş. Malikanedekiler dediklerimi ya duyarlarsa? Postacı köydeki birisine para verdiği zaman bütün köyün haberi olur. Bunu biliyorsun değil mi? Bize Lucknow'dan para geldiğini öğrenirlerse ne olur? Eğer biri sorarsa ne yalan söyleyeceksin Kasturi?
Henüz bilmiyorum. Ben eve gidiyorum, başım ağrıyor. Yarın konuşmaya devam ederiz.
Evdeyken bu meseleyi konuşamayız.
Vivan, biraz başını ovayım mı oğlum? Hayır anne, istemiyorum. Saçlarımı acıtıyorsun. Vivan. Oğlum neden bana hep karşı çıkıyorsun sen? Şuraya otur. Eğer başını ovmama izin vermezsen beğenip beğenmediğini nasıl bileceksin? Nasıl? Güzel mi? Bir anne her zaman çocuğunun iyiliğini düşünür. Şimdi başını ovduğuma göre söyle bakalım ne düşünüyorsun oğlum? Vivan, oğlum bu söylediklerimi sakın unutma. Chakor denen kız ve baban, onlardan uzak durman gerekiyor oğlum. Böyle yaparsan kesinlikle mutlu olursun. Bunları senin iyiliğini düşündüğüm için söylüyorum.
1, 2, 3. Aditya, eğer bu sefer 6 atarsam senin saldırını yok edeceğim.
Tamam öyle olsun. Zarı at da görelim bakalım. Üflemeyi bırak da at şu zarları.
Yaşasın! 6 attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet! Saldırın yok oldu.
<laughs>
İşver, baksana ne kadar mutlu görünüyorlar.
Eğer bu sefer de 6 atarsam Aditya, oyunu kaybedeceksin.
Kelimeyi doğru söyle lütfen. Diyeceksin ki oyunu kaybedeceksin.
Yeter artık. Sen bana konuşmayı öğret, ben de sana oynamayı.
Tamam o zaman kaybedeceksin, geleceğim, gideceğim, yapacaksın. Bunlar yasak. Böylece doğru konuşmayı öğrenmen gerekiyor, anladın mı?
Ben her şeyi biliyorum. Ne söylememi istersin?
Öyle mi? O zaman şunu söyle. Aditya, bu sefer altı atarsam sen kaybedeceksin.
Aditya, onunla uğraşmayı bırakır mısın lütfen? İstediği gibi konuşmasına izin ver.
Özür dilerim Chakor.
Buna hiç gerek yok. Ben arkadaşlarımın laflarına alınmam. Aditya, eğer bu sefer 6 atarsam kaybedeceksin.
Çok güzel söyledin sen.
Evet, söyleyebiliyorum. Peki siz de benim gibi konuşabilir misiniz?
Nasıl?
Eğer sen bizim gibi konuşuyorsan biz de senin gibi konuşabiliriz.
Güzel. Anneme söylediğim şeyi siz de söyleyin. Anne, eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsan endişelenme. Sadece nefesini tut.
Chakor'un babası. Kendimi uyumak için zorluyorum ama gözüme uyku girmiyor. Beni duyuyor musun? Senin de uyuyamadığını biliyorum. Eskiden kızımın saçlarını severek onu uyuturdun. Sanki yıllar önceydi. Onu çok özledim. Ben senin karınım. Bunu biliyorum. Beni durdurdun. Ama bu senin de hoşuna gitmiyor. Lütfen artık beni biraz anlamaya çalış. Bir meyve olgunlaşsa bile kucağına düşmeyebilir. Onu almak için elini uzatman gerek.
Kasturi, bu bahsettiğin meyve buradan kilometrelerce uzakta. Uzansam da yetişemem.
Bir kerecik. Lütfen bir kerecik dinle beni.
Senin hayallerini dinlemek istemiyorum Kasturi. Para isteğini nasıl geri çevireceğimi düşünmek istiyorum.
Bu gördüğünüz ses bombası. Bunu büyük bir patlama istediğimiz zaman kullanacağız. Patladığı zaman kulak zarlarınız hasar görebilir. Burada fişekler var. Bunlar da maytaplar. Hepsi çok güzel.
Bana bak.
Efendim?
Bütün numaralarını biliyorum. Bu sefer maytap falan patlatmayacaksın. Eğer patlama istiyorsan Lakan'a söyle, o ilgilensin. Ha? Bana bak dedim. Umarım benim utanmama sebep olacak herhangi bir şey yapmazsın, öyle değil mi? Anladın mı?
Aha, Suraç, oyuncaklarını al ve dışarı çık. Babanın acil bir telefon konuşması yapması gerek.
Hayır Tecasvini. O yargıca yalvarmayacağım, hayır.
<laughs> İsteyen de yok. Kefalet işinden bahsetme bile. Sadece onunla konuşman lazım diyorum sana. Derdini anlatmanın bir sürü farklı yolu var.
Hey, telefon neden açmıyorsun?
Açacağım. Merhaba.
Merhaba Yargıç Bey. Nasılsınız?
İyiyim. Her şey yolunda. Ben de tam sizi aramak üzereydim. Bayram için ne hediye istersiniz diye sormak için.
Ha, ne önemi var ki? Hediyelerini ve tatlı konuşmaları kendine sakla. Senden bir şey rica ettim ve yerine getirmiyorsun.
İstediğimi yap. O zaman hediyeye gerek kalmaz.
Evet. Ben kesinlikle elimden geleni yapıyorum.
Bak dinle, bu bahaneler zayıf adamların işi. Bu senin ağzına hiç yakışmıyor. Onları kefaletle dışarı çıkart, tamam mı? Bu ikimiz için de hayırlı olur sayın yargıç. Senin ve ailenin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Şimdi kapatıyorum, güle güle.
Anne, eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsan sen endişelenme. Sadece nefesini tut.
Sadece evet öyle.
Nefesini tut.
<laughs>
<laughs> Harika.
Yanlış söylediniz.
Nasıl? Doğru söylüyoruz Chakor.
Evet, doğru söylüyoruz. Tekrar söyle. Chakor, dikkatle dinle teyzeni bakalım.
Hı.
Ha.
Anne, eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsan sakın endişelenme. Sadece nefesini tut.
Sadece evet. Nefesini tut.
Doğru söyledim.
<laughs> Evet öyle.
Yine hatalı söylediniz.
Hayır Chakor, hayır. Sen yanlış duyuyorsun. O mükemmel söylüyor. İyi dinle bak. İyice dinle. O zaman anlayacaksın.
Hayır, hepsi yanlış. Suya dalmak ve uykuya dalmak.
Anladım.
Aa, suya dalmak.
Dalmak.
Şimdi anladım. Evet doğru, suya dalmak.
Dalma.
<laughs>
Evet, şimdi doğru oldu işte.
Son bir kez daha.
Aa, evet şimdi anladım.
Tamam mı? Bir daha söyleyelim hadi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet. Anne, eğer uykuya dalmakta
Anne, eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsan sakın endişelenme.
Sakın endişelenme.
zorlanıyorsan endişelenme.
Sadece
Sadece
<laughs>
nefesini
nefesini
Nefesini tut.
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 <laughs>
Hey! Mükemmel! Sonunda oldu. <laughs> Evet.
<laughs> Şuna bak. Chakor gibi konuşunca daha eğlenceli oluyormuş. <laughs> Evet.
Evet baba, evet.
<laughs>
Evet, suya dalmak.
Ne oldu? Sen çok kötü görünüyorsun.
<laughs>
Bu kahkahaların hesabı çok ağır olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.